Ay, oğlum akşam kaçta gelirsin?
Vallahi toplantı kaçta biter bilmiyorum anneciğim ama yani siz beni beklemeyin, yiyin yiyin.
Canım belki erken biter, geliyorum diye ararsın.
Vallahi hiç zannetmiyorum ama olur.
Ne toplantısı bu?
Yıl sonu toplantısı Pakize Hanım ve hesap kitap falan.
Kim kim?
Canım koskoca holdingde kim kim biliyor musun da soruyorsun?
<clears throat> Ben söyleyeyim, ben varım, Sadık Bey var, muhasebeciler var, bir de Faruk Bey var.
Heh, duydun da rahatladın mı? Faruk Bey de toplantıdaymış.
Benim özel hayatıma karışma.
Hay senin özel hayatına. Kuduruk.
İyi anneciğim, ben kaçtım o zaman.
Aa, tamam oğlum, tamam.
Tamam. Toprakçığım gel. Seni de servise bindireyim.
Ben de sizi geçireyim.
Zahmet etme anne her seferinde her seferinde.
Ay olur mu evladım, hadi gel.
İyi peki tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz Pakize Hanım. Hadi bakalım kızım.
Hadi Çilek.
Bye bye.
Sanki yediğin haltlar yetmiyormuş gibi. Ne diye kim kim diye soruyorsun?
Aa, kim kim dedim? Ben Faruk mu dedim? Ha?
Sanki üç kere daha sorsan anlamayacaklar kimi sorduğunu.
Ay, damatlara toz kondurma. Sanki o benden daha zeki. Sen benim işime burnunu sokma. Karışma bana, anladın mı?
Nereye?
Ah, sıkıldım terasa hava almaya. Taci, sen de gelir misin benimle?
Hele bir kocama dokun. Bak şunla bir olursan seni çok fena yaparım.
Yahu şurada gıkımı çıkarmadım. Niye bana sarıyorsun?
Ben uyarayım da.
Allah Allah, olacak şey değil yahu. Konuşsam bir türlü, konuşmasam bir türlü. Gıkım çıkmadı benim şurada.
Konuşma oradan, konuşma. Bir sus.
Ay ne görgüsüz kadın bu Dudu, ne görgüsüz. Sanki zannedersin ki bu eve böyle asilzadeler gelip gidiyor da damat gider gitmez evini şatoya çevirdi.